Yepyeni bir Telegram botuyla daha karşınızdayız. Eğer bu Telegram botundan da airdrop kazanmak istiyorsanız bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Herkese selam dostlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Telegram botuna daha başlayacağız dostlar. Peki bu Telegram botu kim tarafından piyasaya sürüldü diyelim artık. Son zamanların en favori coin'i olan Sui'nin kendi Telegram botu dostlar. Biliyorsunuz bundan önce birçok Telegram botundan çok güzel airdroplar aldık. Gerçekten hani taş atıp kolumuz yorulmadı. Bunu her videomuzda söylüyoruz ama gerçekten bu taş atıp kolumuz yorulmuyor. Bugün sizlerle beraber Sui botunu hep birlikte inceleyeceğiz. Sui botuna gitmek için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz dostlar. O linke tıklayarak Sui botuna kolay şekilde ulaşabilirsiniz. Gelin hiç bekletmeden Sui botuna geçelim ve videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonunu tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Gelin hep birlikte Sui botuna geçelim. Evet, Sui botunu görüyorsunuz şu an yan tarafta dostlar. Sui botuna girdiğimiz zaman böyle bir ana ekran bizleri karşılıyor. Peki biz bu botta ne yapacağız? Bu botta yapmamız gereken tek şey yumurtamızı upgrade etmek dostlar. Burada görmüş olduğunuz gibi upgrade butonuna basıyorum. Fee olarak iki yüz birds alıyor. Devam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir saat sonra yumurtam upgrade olacak. Buradaki temel amaç yumurtayı geliştirmek dostlar. Görmüş olduğunuz gibi storage kısmında farklı farklı yerler var. Hepsini az sonra hep beraber inceleyeceğiz. Öncelikle görevlere bakalım dostlar. Görevlerde ne varmış? Sui Discovery tarafına girdiğimiz zaman Cetus Protokol. Cetus Protokolü canlı yayınlarımızda sizlerden bahsetmiştik. Yaklaşık sekiz centken bahsetmiştik diye hatırlıyorum. Hemen şu an bir Cetus Protokolü kontrol edeceğim. Çünkü benim de çantamda olan bir coin. Bakayım şu anki durumu ne? Şu an yirmi centlerde arkadaşlar. Sui hype'ını gerçekten çok güzel değerlendirdik. Hemen şuradan ekranda vereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi biz bunu sizlere sekiz centten bahsetmiştik canlı yayınımızda. Şu an yirmi centlerde neredeyse üç x'lik bir kazanç elde etmiş olduk. Cetus Protokol tarafında Twitter'da takip et, iki yüz birds kazan. İşte Discord kanalına katıl, iki yüz birds kazan. Web sitesini ziyaret, kazan kazan. Friends kısmında da farklı farklı görevler var arkadaşlar. Tüm bu görevleri yaparak birds kazanıyoruz. Peki kazandığımız birds'lerle ne yapıyoruz? Gidiyoruz burada yumurtamızı geliştiriyoruz arkadaşlar. Oyunun mantığı tamamen bu. İstersek elli birds harcayarak da süremizi hızlandırabiliyoruz. S S kısmına gelirsek de burada Create a New Wallet diyor. Sui cüzdanımızı oluşturmamızı istiyor arkadaşlar. Bunu da kendiniz oluşturabilirsiniz. Cüzdan oluşturmak gerçekten çok kolay. Bir şifre oluşturuyorsunuz. Ardından continue diyorsunuz. Sonra verilen kelimeleri saklıyorsunuz dostlar. Oyunun mantığı tamamen bu şekilde. Görevleri yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet ederek fazladan puanlar kazanabilirsiniz. Telegram botları gerçekten hani eforsuz kazanç diyebiliriz. Uyarımızı da geçelim. Bu videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Burada butonlara bastığımız zaman görüyorsunuz ki daily bonuslarımız var. Hemen daily bonusumuzu alalım. Öncelikle daily bonusu almam için bir wallet oluşturmam gerekiyormuş. Burada neymiş?
Bunları da böyle yapıyorsunuz. Bazı şeyler yanlış gidiyor diyor da anlamadım ben bunları. Boost'a bakalım. Boost'ta ne varmış? Şu an çarpı bir speed'im varmış. Onu geçtik. Hemen Lucky Spin. Lucky Spin açık değil. Büyük ihtimal ileride açılacaktır. Önceliğimiz burada bir wallet oluşturup cüzdanımızı bağlamak arkadaşlar. Ardından görevleri yaparak, günlük görevleri, farklı görevleri, ekstra görevleri yaparak yumurtamızı geliştirmemiz gerekiyor. Önceden oynayanınız var mı? Önceden oynayanların yumurtaları şu an kaç level? Gerçekten çok merak ettim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen ekran kaydımızı kapatalım. Sui Birds bu şekildeydi dostlar. Biliyorsunuz son artık altı ayın ve hatta yedi sekiz ayın bitki örtüsü Telegram botları diyebilirdik. Çok güzel hani airdroplar aldık Telegram botlarından. Nelerden airdrop aldık? Başta Notcoin, ardından çok fazla çıktı. Pixelverse çıktı. Hepsini tek tek hatırlayacağım. Notcoin, Pixelverse, Dog, Hamster, Catizen. İlla ki unuttuklarım vardır. Şu an saydığım beş adet proje çıktı. Bunların hepsinden airdrop aldık ve yaptığımız şey tek şey ekranı tıklamak ve ilk önce bunlara dahil olmaktı. Şimdi Sui'nin çıktı. Bakalım Sui'ye de dahil olalım. Çok zor bir şey değil. Giriyorsunuz, saat başı bir yumurtayı geliştiriyorsunuz dostlar. Daha fazla böyle videolar için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.